Evet, Orta Sayfa herkese merhaba efendim. Haftanın son gününde yirmi Ekim Cuma sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğum var. Kıpır kıpır iki bir insan. Biri ülkemizde dans deyince akla gelen ilk isim Nisan A, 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 neydi? Seyitoğlu. Doğru söyledim değil mi?
Evet.
İkincisi modacımız, ülkemizin başarılı modacısı diyorum. Fahriye Bekçi, beni kırmadın. Gene hoş geldiniz kızlar. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun yeni kanalımız.
Teşekkür ederim. Bir kez daha tabii ki koşa koşa sizi getirdim ama e, tabii ki yeni bir günden e, başlamak istiyoruz. Bu arada biliyorsunuz ki ülkemizde yas var. Üç günlük yas. E, bir kez daha İsrail'i kınıyoruz buradan. E, tabii ki istemediğimiz olaylar yaşanıyor. E, umarım en kısa zamanda bir çözüm, barış olur diye düşünüyorum. Çünkü görmek istemediğimiz, duymak istemediğimiz konular bunlar aslında ama biz günümüze görelim.
İnşallah.
Şimdi sana başlayalım, sonra sana döneceğim. Çünkü bu yıl sen e, Fahriye Hanım bu yıl yine adını altın harflerle yazdırdın. Tasarımlarla, gelinliklerle, abiyelerine, özellikle Kuzey Kıbrıs'taki defileyle yarışmada e, adından söz ettin. Tabii ki sen de oradaydın.
Teşekkür ederim.
Nisan, ne yapıyorsun şu anda? Ben en son geldiğimde herhalde lise son muydun yoksa lise iki miydin?
Bir kez daha geldim yani. Üniversite okurken tekrar geldim ama geçti bayağı zaman üstünden. Sanırım bir sene oldu.
Hı hı.
Şu an Yakın Doğu Üniversitesi'nde ikinci sınıf öğrencisiyim. Okul öncesi öğretmenliği bölümünde okurum.
Güzel, hayırlısı.
Teşekkürler. Ee, aynı zamanda eğitmenliğe devam ediyorum.
Hı hı.
İlkokul, ortaokul, akademisyenlere kadar bütün yaşlarda eğitim veriyoruz şu an Yakın Doğu'da.
Dans olarak değil mi?
Evet, dans olarak.
Evet, sana döneceğim ya, bu dans nasıl bir heves, nasıl bir merak. Çünkü ben seni ilk gördüğüm zaman e, buradan da Özlem'e sevgimi yolluyorum.
Evet.
E, bir kez daha Özlem Hanım'a. E, tabii ki e, ben o gece sunucuydum. E, gecede Cengo adına düzenli bir etkinlikti galiba. Orada sunucuydum. Seni gördüğüm zaman bu kız nereden geldi diye sordum. Brezilya'dan mı geldi yoksa başka bir ülkeden mi? Ama başarılısın. Evet, Fahriyeciğim, sağa dönmek istiyorum. Tabii ki çok şıksın bu arada. E, moda uygunsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl trendler, nasıl, nasıl bir bu yıl bizi ne bekliyor? Tabii ki sevgili Uğurcan, e, ver ekrana görüntüleri de gelinlik görüntülerini. Bu işi başladın, yoğun bir şekilde devam ediyorsun. Tabii ki seni ne satararsam meşgul atıyorsun, <laughs> yoğunsun.
<laughs> Aşk olsun.
<laughs> Yoğunsun. E, nasıl gidiyor? iki bin yirmi dörtte bizi neler bekliyor gelinlik tasarımlarında?
Ee, Fahriye Behçet'in iki bin yirmi dört koleksiyonu aslında dört kategoriye bölündü. Hep gelen talepler ve istekler doğrultusunda benim de hayalimdi bunu yapmak ve yaptık. Bir imza koleksiyonumuz var. Bir çok sadeliği tercih eden gelinlerimiz için pür koleksiyonumuz var. Yani içerisinde hiçbir şekilde dantellerin ve ışıltıların olmadığı, sadece duru kumaşlardan, sadelikten yana olan bir, e, koleksiyonumuz var.
Evet, ekrana geliyor bu arada.
Bunlar iki bin yirmi üç koleksiyonu. iki bin yirmi dörtte bu şekilde bir ışıltı koleksiyonumuz, bu şekilde hani balıkların, işte daha kalem kesimlerin ve ışıltıların olduğu bir, e, shine bölümümüz kesinlikle olacak. Bir de klasik tasarımların yer aldığı dört farklı kategori olacak iki bin yirmi dörtte. Çok az kaldı, bir ay kaldı iki bin yirmi dörtte.
Bir ay, bir ay.
Yani bir ay sonra evet iki bin yirmi dört koleksiyonunu görmüş olacağız.
Kasım Aralık değil mi onlar? Tabii ki hızlı geçti bu yıl, değil mi?
Evet, Kasım ortası.
Hızlı geçti.
Çok hızlı.
Tabii ki dop dolu da geçti. Bir şekilde beklemediğimiz olaylar da oldu iki bin yirmi üçte ama e, dop dolu da bir e, yılı geride bakıyoruz aslında. Yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Tabii ki bu, bu tasarımları yaparken ne hayal kuruyorsun? Yani böyle bir tasarım çıkartmak e, ben olsam yapamam. Açık söyleyeyim. Yani Nisan sen yapar mısın?
Yapamam. Böyle çok özenir.
Ne, ne düşünerek yapıyorsun? Çünkü senin yedi yirmi dördün, çünkü meslekten gelen anne, e, babaanne mesleğinden gelen bir şey bu. Bu güzel bir olay aslında. Onun mesleğini kapmak. Şimdiki gençler ben işte başka bir meslek seçtim ama sen babaannenin mesleğini seçtin ve bunu da eğitimini aldın. E, İtalya'da okudun, doğru mu?
Meslek beni seçti gibi bir şey oldu galiba yani.
Meslek seni seçti. <laughs> Küçükken ne olmak isterdin yani? Da bu
Ya galiba benim hiç küçüklükte böyle bunu olmak istiyorum diye tutturduğum bir hayal olmadı ama yani hayat akışımın içerisinde ben farklı meslek dallarına yönelsem mi diye düşünsem bile moda beni otomatik zaten kendine çekti ama tasarımı yaratma sürecinde inan ki hiçbir fikrim yok.
Hı hı.
İşte kumaşı görünce veya işte müşterimle görüştüğüm zaman ya da işte relax böyle huzurlu bir anda o kendiliğinden aklıma gelen, kendiliğinden ol-, oluşan bir şey. Bazen işte iki hafta boyunca tek bir elbise, tek bir tasarım bile çizemezken bazen iki üç saat içerisinde bir koleksiyon çıkabiliyor. Yani o yaratıcılık bir anda gelen bir şey.
İlham kaynağın e, doğa mı yoksa e, herhangi bir gördüğün, etkilendiğin olaydan yapıyor musun?
Hiç. Yani inanılmaz bir şey. İşte birinin kolundaki saat bile bir gelinlik için im-, ilham olabilir veya işte o gün yağmurlu olması da olabilir. Tamamen psikolojimle alakalı çok değişik bir şey. Yani nereden geldiğini, nasıl oluştuğunu anlayamadığım bir süreç ama işte yetenekse yetenek.
Yetenek, bravo, tebrik ederim.
<laughs>
Nisan, şimdi sen küçükken ne olmak isterdin? Tabii aile var mı dansçı?
Ya, ailede hiç yok. Tek benim.
Peki nasıl oldu bu iş?
<laughs>
Yani öyle bir kendini kaptırdın ki ben ilk gördüğüm zaman seni gerçekten yurt dışında eğitim almışsın gibisin ama nasıl oldu bu olay? Nasıl doğdu? Ver ekrana sevgili Uğurcan.
Ben aslında arkadaşlarımın sayesinde başladım.
Hı hı.
İlkokul ikide başladım.
Hmm.
Dört arkadaşım sayesinde ama hepsi bıraktı. Hepsi işte daha öncelikli şeyleri vardı, evet.
Pes etti diyorsun. Evet.
Ben devam ettim ve zamanla Yaptıkça daha da sevdiğimi fark ettim.
<clears throat> Ekrana geliyor.
Dedim ki artık bu benim için bir hobi değil, profesyonel bir alan olması gerekir. Ee, Rum tarafından, Güney Kıbrıs'tan eğitimler aldım. İtalya'ya gidip eğitimler aldım. Yani kendimi geliştirdim.
İkinizin de İtalya macerası var.
<laughs>
<laughs> Bir tek ben, ben de gitmedim.
İtalya sanat şehri ama bence.
Seni çekti yani. Peki zorlandın mı?
Evet.
Yani yapamayacağım, pes etme durumu oldu mu?
Çok, yani her zaman neredeyse.
<clears throat> Çünkü bir hırs istiyor, bir e, eko, efor istiyor aslında.
Evet. E, yani kendinden daha iyilerle her zaman yarıştığın için hep bir yarış içerisindesin. Özellikle yarışmalarda, eğitimlerde bile hani senden iyi olanlarla olduğun için bir şey hisseden böyle sanki onlardan daha iyi olmalıyım gibi bir his, his vardı yani hep bende. Ama şu an düşünüyorum ki bir yerdeyim, yani iyi bir yerdeyim.
Bunu da zaten zaman, zaman içerisinde göreceksin ama başarılısın, tebrik ederim.
Evet. Teşekkür.
Fahriye'm, sana dönmek istiyorum. iki bin yirmi dörtte tabii ki yeni tasarımını bahsettin. iki bin yirmi dörtte moda.
Nasıl gidiyorsun Orhan? <laughs> Tak tak tak, ben sana yakalayamam, maşallahın var gerçek.
Ee, peki şey iki bin yirmi dörtte abiye ne olacak? Renk ne olacak? Hanımlar neyi bekliyor? Yani bu yıl, ya ben hep şey söylüyorum, ben buradan da eleştiri olmasın ama bazı düğünlerde görüyorum saçta gelinlik olmuyor. Hiç kimse beni yanlış anlamasın ama e, gelinin tercihi olması gerekir. Ki sen bununla ilgili de e, çok güzel yardımcı oluyorsun.
Evet, styling bilgisi veriyoruz.
E, ne rengi ne olması gerekir? Yani abiyelerin, e, saçların iki bin yirmi dörtte bizi ne bekliyor? Nostaljiye geri gidiyor muyuz bin dokuz yüz altmışlara yoksa ilerisi için? <laughs> Şimdi hep nostalji zaten.
Yerimizdeyiz. iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi dörtteyiz.
Hı hı.
Ee, yani moda renklerinde işte son iki senedir hakimiyeti olan o neon tonlar iki bin yirmi dörtte azalacak durumda. Daha yerini işte soft ara tonlara bırakıyor, işte daha pastellere geçiyor. Ama her zaman söylediğim bir şey var. Kişinin kendi cilt paleti, kendi renk tonu renk seçiminde daha önemli.
Hı hı.
Yani örneğin atıyorum kahve tonları modaysa bile kendi cilt tonuyla uyan doğru kahve tonunu tercih etmesi şıklığı yakalaması için daha anahtar bir nokta.
Hı hı.
Sırf moda diye bir rengi giymek yerine modaya en yakın şekilde kendi tenimize veya kendi vücut tipimize uyanı tercih etmek en doğrusu, abiyelerde de gelinlikte de aynı şekilde.
Yani e, herkes kendi tercihini yapması gerekir diyorsun.
Modayı kendi vücut tipi proporsiyonumuza ve renk paletimize almak doğru şıklık.
Peki bu iş sevgili Fahriye, dobra konuşuyor. Bu iş sabır işi ister mi? Çünkü bazı kez biliyorsun Kıbrıs halkı çok fazla bir şey beğenmez.
İster.
Dışarı çıkar, alışverişe çıkar, der ki ben gidip bir kıyafet alacağım. dört saat dolaşıyor, geliyor, bir şey bulamıyor, geliyor. <laughs> Kıbrıs halkı pek, aslında pek fazla seçenek yoktur. Hep aynı modeller gördüğüm kadarıyla bazı mağazalarda. Ee, bu konuda canın sıkıldı oldu mu, pes ettiğin oldu mu bu meslekte?
Aynı soru sana.
Yani beni pes ettiren bir durum değil, zaten hazır konfeksiyon değil. Yani kişiye özel tasarım olduğu için zaten farkımı tam tersi ortaya koyduğum nokta burası. Alışılmış çizgiden farklı olmak, alışılmış tasarımların dışında tasarımlar yaratmak. Esas farkımı ortaya koyabileceğim çizgi bu. Ama evet, hani kişiyi bilinçsizce şartlandığı bir nokta varsa bir model, bir tasarım konusunda kendi vücut tipinin farkında olmadan oradan doğru şekilde geriye döndürmek sabır işi, değil mi? Yani bayanlar bazen çünkü bir şey istedi mi istiyor, biliyorsun.
Tabii ki çok.
Yani tutturduğu bir şeyi bir müşterinin doğru şekilde neden uygun olmadığını, daha iyisinin olabileceğini ve onun neden beğendiğinden daha iyi olacağını anlatmak ve bunu kırmadan tam tersi güven kazanarak yapmak, orası evet sabır işi.
Vallahi e, bu arada şey sordular. E, Fahriye Hanım kolay gelsin demişler. Teşekkür ediyoruz bir kez daha.
Teşekkür ederim.
E, iki bin yirmi dörtte e, hangi renk ön planda olur?
iki bin yirmi dörtte lacivert tonları var.
Bak, lacivert, siyahla sarı koy Fenerbahçe. <laughs> Evet.
Dediğim gibi e, kahve tonları var. E, şeftali, yavru ağzının pembe tonları, pastel tonları var. Bu üç ton üst noktada. Gelinliklerde eğerse bu soru, e, gelinlikleri bembeyazlıktan bir tık uzaklaştıran bir akım var iki bin yirmi dört için. Yani gelinlik dantellerinin üzerinde hafif gümüşlere, kristal tonlarına veya çok az goldlara kaçan danteller ön plana çıkmaya başlayacak ki nude zeminler zaten ön plandaydı geçtiğimiz bir iki yıldır Avrupa modasında gelinliklerde. Böyle bir e, kayış var ama hani Fransız modasının hakim olması da bekleniyor iki bin yirmi dörtte. O dediğim gibi işte ince spagetti askıların, Fransız dantellerin geri dönmesi, o softluğun bir şekilde korunmaya çalışması iki akımda iki bin yirmi dört için gelinlikte beklenen noktalarda.
Hı hı.
Abiye'de de az önce saydığım o üç ton hakimiyetini gösterecek.
Ayakkabı konusunda e, nasıl olur? Ayakkabı bin dokuz yüz ellilere geri döndük.
Aslında ayakkabı konusunda ayakkabı endüstrisi,
O daha doğrusu yetmişlere böyle kalın topuklu falan diyorlar ama
evet, yani kalın topuklar geri döndü son bir iki yıldır revaçta ama ayakkabı endüstrisi şu anda çok böyle akılcı bir e, marketinge geçti. Çünkü eskiden sadece moda neyse onun yenisi alınırdı. Artık alışveriş yapmak, yeni bir şeyler almak günlük rutinimizde var ve biliyorsunuz ki insanların artık proporsiyonuna göre giyinme bilinci oluştu. Dolayısıyla bilinçli tüketici diyor ki işte ben minyon yapıdayım, stiletto tarzı tercih etmeliyim. Diğeri diyor ki ben rahatıma düşkünüm, işte topukları kısa veya kalın veya topuksuz tercih etmeliyim. Dolayısıyla kişiler bilinçlenip kendine özgü tasarımlar aramaya başladıkça ayakkabı tasarımları hem gelinlik için hem abiye hem de günlük yaşam için çok çeşitlendi aslında. Yani eskiden bakardık işte beş ayakkabıcının beşi de üç aşağı beş yukarı aynı tarzı çıkarırdı. Aynı modeller revaçtaydı.
aynı tarz, evet, evet.
Herkes aynılarını giyerdi. Artık herkes kendi tarzını yansıtabiliyor. Herkesin kendi tarzına hitap eden bir marka, ayakkabıcılar da hemen hemen her tarza hitap edecek bir marka altında farklı farklı koleksiyonlar söz konusu artık.
Yani bunu daha da dikkat edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Yani herkes kendi seçimi.
Evet yani
Peki Nisa, sağ sorma, senin moda aran nasıl?
Ben modayla, ben de modaya çok meraklıyım. Her zaman yani hemen hemen eskiden çok düşündüm.
Düşündün mü modacılık okumayı yoksa? Hı hı.
Ama yani bana en uygun mesleğin öğretmenlik olacağına karar verdim.
Öğretmenlik olarak.
Evet.
Modayla aran iyi, iyi bu arada. Takip ediyorsun.
Yani <laughs> çok severim. Ee, yeni günümüzdeki modayı takip edip ona göre giyinmeyi, yeni şeyler eklemeyi, kıyafet yani dolabıma çok severim. Yani sanırım bana da bu annemden gelen bir şey. <laughs> Evet, annem de sürekli modayı takip eder.
Ha, annen de, annene örnek alıyorsun. O yüzden, o yüzden.
Evet.
Peki, peki devam edelim. Nisan seninle. Peki bu dans yapma, yani kaç kategori dans vardı, kaç kategori dans eğitmeni yapıyorsun? Yani salsa, cha-cha, ramba, zumba. Tabii ki zor bir şey aslında. Twist var mı? Rock and roll var mı yoksa var?
Şimdi o, o tarzlara çok hakim değilim. <laughs> Daha çok sportif Latin, sosyal Latin, hip hop, modern dans bunlara hep hakimim.
Hı hı.
Hatta şu an e, yeni merakım halk dansları. <laughs> Evet.
Halk dansları, Kıbrıs, Kıbrıs'ın mı yoksa
Kıbrıs'ın değil, Türkiye'nin ve şu an sirtaki öğrenmeye çalışıyorum aslında.
Sirtaki öğrenmeye çalışıyorsun?
Evet.
Yunan, Yunan sirtakisi.
Evet. Çok ilgimi çeken bir dans türü sirtaki.
E, güzel bir şey aslında bu sirtaki, yani herkes yapamaz bunu.
Evet.
Peki sana dönmek istiyorum Fahriyeciğim. E, moda dedik, modayı konuştuk. Moda konusunda. Genel anlamda Kıbrıs'taki modayı nasıl buluyorsun? Baktığın zaman, etrafta gördüğün zaman halkı bir modacı olarak, bir ab-, abileri, gelinlikleri, e, magazin sorusu tabii.
Tam bir magazinci sorusu şu an. Evet, yani ucu, ucu, ucu açık soruyu verdin.
Biraz da magazin sorusu.
Pot kırarsam buradan direkt magazin haberi. Yani her zaman söylediğim bir şey var.
Evet.
Gerçekten genç nesil efsane bilinçli geliyor. Yani e, bizim annelerimizin, işte anneannelerimizin yaş grubu bilinçlenmeye artık açık hale gelmeye başladı. Eskiden herkes kurallarıylaydı, kendi tarzıylaydı. Herkes kapalı, tabuydu. Giyinmek, modayı yakalamak konusunda ben bunu giymem, ben bunu giyerim noktasındaydı.
Hı hı.
Şimdi işte bizim annelerimizin, anneannelerimizin yaş grubu bir tık daha yönlendirilmeye, bilinçlenmeye açık ama gençler efsane bilinçli. Yani e, ya kendi vücudunu tanıyor veya geldiği zaman bir uzmana, tanıyan uzmana bırakmak konusunda gayet bilinçli ve gayet saygılılar. Veya işte son trendleri takip ediyorlar, oraya gitmek istiyorlar, giymek istiyorum, böyle yapmak istiyorum, bunu beğendim diye bir geliyorlar. Kırmızı halıda ne giyinmiş, benim kadar iyi tak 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 sayıyorlar. Bilmem kimin elbisesini gördünüz mü, şu tarzı gördünüz mü? Genç nesil çok efsane, hiçbir şey kaçırmıyorlar.
Hı hı.
Sosyal medyada efsane bir e, takip var ve güzel olan kendileri giyinirken onun olup olmayacağı noktasında, vücutlarını tanıma noktasında bilinçlenmiş bir nesil geliyor.
Hı hı.
O yüzden yani ileriki on yıl için K K T C'nin <laughs> giyinmesi ve tarzı konusunda çok ümitliyim.
Genç kızlarımız efsane bilinçli geliyorlar tarz seçme konusunda.
Evet ya, ben de etrafta görüyoruz ama biraz da böyle e, moda şey yönlendirme bizim ülkemizde pek fazla yok galiba. Yani e, alan kişi modacılar yapıyor bu işi ama bizim ülkemizde mesela bir bana o kıyafetin yakışmadığı biri söylemesi lazım. Yani düşün <laughs> yani siyah giyiyor, siyah üstten saçlar topuz yapıyor ama alttan da simsiyah bir modele bürünüyor. Ayakkabı siyah olmaması gerekir. Evet, Sündüz Behçet e, annen seni izliyormuş.
Anneciğim ne yazmış?
Teşekkür ediyoruz Sündüz Hanım'a. Buradan sevgilerimizi yolluyorum. Böyle başarılı bir kız yetiştirdiğiniz için. Duygu e, Pehlivan iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz. E, sevgili patronum iyi yayınlar demiş bu arada. Bizi izliyor. E, peki Nisan, sen zamanı geriye sarsak, modacı olsan kimi giydirmek istersin? Diyelim ki modacı oldun. Beğendiğin oyuncu var mı? İşte manken ki yani dünya tarzında genel anlamda sordum. Ülkemizde de olabilir aslında.
Yani şu an ben Edis'in tarzını çok çok fazla beğenirim.
Edis mi?
Evet, Edis. Zaten katıldığım hep her bu programda söylemişimdir. Ya Edis'in dansçısı olmak isterim <laughs> ya da giydirmek isterdim yani kesinlikle.
Burada. Bu arada itiraf edeyim, Serdar Ortaç'tan daha iyi söyledi şarkıyı. <laughs> Gerçekten son şarkısı Serdar Ortaç'tan daha iyi söyledi. Evet. Başka?
Ee, başka yani düşünmem lazım. <laughs> Evet.
Düşünmen lazım. Peki senin hayalin var mı? Yani tabii ki adadasın. Birçok kişi seni tanıyor artık. E, son Miss Kuzey Kıbrıs iki bin yirmi üçteki finalde de bütün birinci yarışmaya katılanların hem abiye hem e, gelinlikte de orada bir e, sergiledin e, yeni ürünleri. Peki senin hayalin var mı? Nedir hayalin? Fahriye deyince hayalin nedir senin?
Şimdi e, artık Kıbrıs'ta bilinen bir marka olmayı evet başardım çok şükür.
Öyle bir soru sordum ki durdu ansızdan. <laughs>
Hani daha da ilerleyeceğiz. Güzel dönüşler geliyor Kıbrıs'taki tanınırlıkla, bilinirlikle ilgili. Çok güzel dönüşler alıyorum çalıştığım müşterilerimden, gelinlerimden. Çok güzel memnuniyetleri var. Ben de daha mutlu bir şekilde, daha aşkla işime sarılabiliyorum bu şekilde ama tabii ki yurt dışına açılmak isterim. Yurt dışında bilinen bir isim olmak isterim ama bunun için de uzun bir yol gerekli.
Evet, e, bizi izleyen çok insan var.
Kısmet.
Zeka Sallan bizi izliyormuş. Meydi Şentürk bizi izliyor. Ee, teşekkür ederim herkese. Yor-, yorumlar da varsa yazabilirsiniz. Tabii ki ekran karşısında bizde de yorumlar varsa bu yılın trendini de sorabilirsiniz. Yani, e, genel, genel anlamda şunu görüyoruz. Ülkemizde biraz böyle moda aktif olmaya başladı. Artık böyle sosyal medya hayatımıza girdikten sonra moda bir adım daha öne çıktı. Yani gece hayatındaki yaşanan, giyilen kıyafetler. Özellikle bu yıl, e, transparan ön plana çıktı. Birçok ünlü de transparan ön plana çıktı ama e, yine bu altmışlı bol paçalı modeller de mo-, modadır diye düşünüyorum.
Yani şeyi koruyan, işte dönem kıyafetlerini koruyan bir moda akımı bir, bir yerde her zaman var. O işte retro tarzlar, vintage tarzlar, geçmişin akımlarını geri getiren tarzlar her zaman var.
Hı hı.
Ama bu sosyal medyanın takip edilme konusundan Gençlerin isteğiyle mesela biz bu sene bir e, party collection yaptık mini abiyelerde. Çünkü işte sürekli biz doğum günlerimizde de işte sizin elbiselerinizi giymek istiyoruz. Sizin tasarımlarınızı taşımak istiyoruz. Ama işte abiyeler çok abartı. Dışarıya çıkarken de giyebilir miyiz? İşte normal gece giyilecek şık elbiseler istediğimiz gibi değil. Ama işte düğünde giyilecek veya özel bir davette giyilecek abiyeler çok fazla, ne yapabiliriz? İşte sizin tasarımlarınızı giymek istiyoruz taleplerinden biz bu sene böyle yaklaşık on beş yirmi parçalık bir mini koleksiyon hazırladık. Midnight Collection, işte açılış defilesini onunla yapmıştık zaten biz Kuzey Kıbrıs'ın.
Hı hı hı.
Kızlarımız bayağı ilgi gösterdi. Yani doğum günü partilerinde, işte yılbaşı davetlerinde, mezuniyetlerde falan.
Mezuniyetlerde ve özel ga- ga- düğünlerde filan e, ya da nişanlarda.
Evet. Bayağı sevdiler. Bunda mesela sosyal medyaya borçluyuz. Çünkü sosyal medyada işte e, ünlülerin vesairenin bu popüler mini davetleri meşhur olmadan önce aslında davetlerde bu tarz giyinmek üzerine çok fazla talep yoktu gençlerde ama şu anda görülüyor ve ben de böyle olmak istiyorum. Ben de bu Reels'ı çekmek istiyorum. İşte farklı bir tasarımım olsun ama siz tasarlar mısınız noktasında birlikte çalışmayı tercih ediyorlar.
Ama güzel bir şey bu. Yani sana gelip başvuru yapman da güzel bir şey.
Ve çok güzel bir şey.
Peki sana e, tekrar sana dönmek istiyorum. Bir projem var. Tabii ki açıklama. Ben biliyorum ne olduğunu. Ee, güzel bir proje. Ee, nasıl böyle bir teklif geldi?
Az kaldı.
Bir filan kişiden. Nasıl bir duygu hissettin?
Çok özel bir şey, güzel bir sosyal sorumluluk projesi üzerinde ilerliyoruz. Şu an bildiğin nedenlerden ötürü gizli olarak ilerleyen bir, evet, gizli bir proje.
Tabii ki anlaşma olmadan açıklama olmaz. Evet.
Çok az kaldı zaten, hani yaklaşık bir, bir buçuk aylık bir süreye daha ihtiyacımız var diye düşünüyoruz ama açıklandığı zaman hem herkesten takdir, sevgi göreceğini hem de ilgi göreceğini düşünüyorum. Çünkü sosyal sorumluluk olarak bu adanın değerlerine sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum ön planda olan kişiler olarak.
Aynen aynen. Evet ya bu konuda doğrudur. Sosyal sorumluluk projesi olduğu zaman e, biz de her zaman yanınızdayız. Ama buram buram bir Kıbrıs geliyor sanki de.
Teşekkür ederim. Evet.
Öyle hissettim. Buram buram Kıbrıs.
Geliyor inşallah yolda.
Peki sen e, dansçılık yapıyorsun, eğitmenlik yapıyorsun. Modellik düşündün mü? Teklif geldi mi sana?
Evet, e, daha önce yani bu senede ve daha önceki sen, bir senede Abdullah Öztoprak'ın defilesinde manken olarak çıktım.
Hmm.
Evet, e, fuarda bir evet defile.
Düzenlediği bir defile.
E, güzel yorumlar aldım. Yani zaten danstan aldığım eğitimlerden dolayı hemen hemen temelini oluşturduğum için e, biliyorum yani nasıl yürümem gerektiğini, nasıl davranmam gerektiğini podyumda.
Peki devam edecek misin? Düşünüyor musun?
Yani eğer bir teklif gelirse düşünebilirim, evet.
Podyuma çıkmayı istiyorsun yani.
Evet.
Bravo, bravo. Evet, kızlar sizi fazla e, tutmayacağım çünkü e, bugün bizler arasının sonuna geldik. E, son olarak Fahriyeciğim sen ne söylemek istersin?
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan Orhancığım.
E, bunu saymıyorum.
Seninle burada olmak gerçekten...
<laughs> Bunu saymıyorum.
E,
E, tabii ki önümüzdeki haftada tekrar yeni projeyle yapacağın kişiyle birlikte burada olacaksın.
evet, yani bu böyle bir program gibi değil, sana bir hayırlısı olsun ziyareti gibi olsun.
Tabii ki.
İlerleyen günlerde yine işte iki bin yirmi dört, evet aynen öyle iki bin yirmi dört koleksiyonuyla artık yeni projelerle tekrardan keyifli bir yayın yaparız seninle.
Geçerken uğradım. <laughs> Geçerken. Yeni projede. Evet Nisan, sen son ne söylemek istiyorsun son olarak?
Ben söylemek isterim ki dans etmek isteyen herkes dans etsin. <laughs> Yani kendini kısıtlayan çok insan var maalesef şu an.
Hı hı.
Yani vücudundan, dininden, bedeninden dolayı hiçbir şey buna yani şey değil. Yani dans etmek isteyen herkes dans edebilir diyorum.
Dans ruhun gıdası.
Ve evet, dans etmek isteyen her zaman açığım. Yani her zaman gelip ulaşabilirler bana Instagram'dan veya Facebook, sosyal medya hesaplarından bu şekilde.
Facebook'tan. E bu, bu yıl birçok festivale katıldınız zaten.
Evet, daha da inşallah devam edecek.
<coughs> Bu arada Gönyeli Belediyesi tebrik etmek istiyorum sizi.
Teşekkürler.
Çıkardığı çok güzel dans ettiniz. Ben sonu yetiştim ama müthiştiniz. Tebrik etmek istiyorum sizi.
Teşekkürler.
Bravo. Böyle gençlere ihtiyacımız vardır. Evet. Biz ayrılan süre sonuna geldik efendim. Bugün ülkemizin iki, iki genç e, başarılı isimleri bizlerle birlikteydi. Efendim pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın efendim. Hoşça kalın. Bay bay. Yes.